Müjdemi isterim.
Ah, doktor kötü bir şey demedi inşallah.
Yok yok, Defne nezleymiş, bir şey yokmuş da.
Şükür. Allah korusun her yer ebola mebola, her tür karmanyola.
Oğlum ismini söyleyip ortalık yerde çağırma.
O cin içindir anneciğim, o yüzden derler ya üç harfli diye.
Ay bu da üç heceli.
Ebola.
Söyleme şunu kız.
Ya müjdemi dinleyin. Defne'nin doktorunda bir milletvekilimizin hanımıyla tanıştık. Ve o kadar kaynaştık ki.
Hemen Bodrum'daki sitenin ruhsat işini konuşsaydın.
Babacığım hemen söylenir mi öyle şeyler? Ama açık mevzuyu açtım.
Ah! Canımsın.
İşte babam bir okula hayrına derslik yaptırmak istiyor. Nasıl şey etsek Sinem Hanımcığım dedim.
Aha vallahi istiyorum inşallah.
Vallahi doğru yerden girmişsin. Şimdi devlete o kadar hayır yapıyoruz. İnsan bir kıyak bekliyor yani.
İşte Bodrum'daki sitemizin izni gecikti. Beyim onunla meşgul. Derslikle yeterince ilgilenemiyor. Bir yardımcı olsanız diye bak araya sokuşturdum.
<laughs> Aferin sana kız. Aferin, görüyorsun ne kadar kafalı kadın değil mi? <laughs> Helal sana koca kafalı kadın. <laughs> Geldim efendim. Alo buyurun. Hayır. Hay sizin kampanyanıza da size de. Ee, şey oldu da şey.
Yok abi, e, dükkan senin. Ne şekilde rahat çalışıyorsan öyle. <clears throat>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.